Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dünyaya Bianchi oynayacağız. Hadi baş. Şimdi bunu da herkes geri çekil. Çünkü bunu döndürmemiz lazım. Şimdi ben de birazcık geri çektim. Böyle de hangi yön açık oluyorsa oradan açık olan yöne gitmeye çalışacak bu küçük arabaya. Hadi başla. Olmadı, bir tane araba tekrardan başlıyor. İkisi de baştan baş. İkisi de kendi tarafından. Ya. İki kat gitti. Oradan iki kat gideceksin. İkisi de başardı. Bu sefer oradan kapı yönüne gidecek. Aa! Aa evet. İşte. Arkadaşlar zor şunu bana fırlayacak. 3, 2, 1 başla. Dikkat! Oyun zorlaşıyor. Oyun zorlaştı. Şimdi şöyle. Dikkat! Oyun zorlaşıyor. Dikkat! Oyun zorlaşıyor. Dikkat! Oyun zorlaşıyor. Oyun zorlaşıyor. Giydim. İşte kazandı. Ama bu birinci, bu ikinci. Evet arkadaşlar, bugün ben bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür. Bizi çok seviyorum. Görüşürüz.